Evet, şu anda saat 7.30, yani 19.30. 19.30, otoban trafiğinin halini görüyorsunuz. İnsanlar yasağa riayet etmek için bir an önce evine gitmek için uğraşıyor. Yan yol ve Topkapı istikametinden Mahmutbey gişelerine giden trafik bu durumda. Korkunç bir yoğunluk var. Şu anda görülen manzara. Adım adım ilerliyor. Esenler'in ve İstanbul'un yaşanılmaz durumunu ortaya koyuyor. Genelde metropol şehirlerde trafik yoğun olur ama bu şekilde bir kilitlenme görülmedi. Yani burası Atışalan Köprü'nün bulunduğu yer. Düşünün, Topkapı'dan Mahmutbey'e kadar trafik böyle. Burası da Atışalan tarafı. İşte görülen trafik bu.